Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün Mustafa dedem ve anneannemle beraber öğretmenlik oyunu oynayacaklar. Onun videosunu çekeceğim. Sizin bu durumla alakalı düşünceleriniz nelerdir?
Evet, ben Sayın Mustafa Bey'e bir soru sormak istiyorum. Sorabilir miyim?
Sorabilirsin.
Mustafa Bey, sen bir minibüse bindin.
Evet.
Evet. Minibüsten
Acaba minibüs şoförü müyüm ben?
Minibüs şoförüsün.
Hı hı.
Evet. Minibüs şoförüsün. Giderken 10 kişi binmişti. 3 kişi indi. Bir sonraki durakta 5 kişi bindi. Arabada toplam kaç kişi var? Aa, minibüs şoförünün ayakkabı numarası nedir?
Siz ha, e,
Siz bir minibüs, tekrar edebilirim. Siz bir minibüs şoförüsünüz.
dur bir dakika.
Dolmuşunuza 10 kişi aldınız önce. Bir sonraki durakta 3 kişisi indi. Sonra 5 kişi daha bindi.
Tekrar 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 söyle tekrar.
Minibüs şoförünün ayakkabı numarası kaçtır?
Benim ayakkabı numaram 42 olduğuna göre şoförün de numarası 42'dir.
Evet, siz bana sorabilirsiniz. Siz bana sorabilirsiniz.
Ben soruyorum. Avcının birisi bir ağaçta 20 tane sığırcık varmış.
Hızlı anlat biraz. Video o kadar uzun olmuyor. Hızlı hızlı.
Sığırcık varmış. Bu sığırcıkları kuş vurmak istiyor.
Kuş de, kuş, sığırcık.
Bam diye bir patlatıyor tüfeği. Beş tanesi düşüyor. Geriye ağaçta kaç tane kuş kalır?
Acaba 20'den 5'i çıkarsak mı? Çok ses çıkartıyor muydu?
Bam diye ses çıkıyor.
O zaman hiç kalmaz. Galiba bildim Mustafa Bey.
Aferin, aferin. Bir şey daha sorayım.
Bildim.
Bir yangın çıktı, ev yandı. Tavan kalır mı?
Ev yanınca tavan yanmaz ama evin tavanı yanar.
Tavan kalır yani.
Tavan kalmaz.
Tavan, tavan kalır.
Tavan kalır, evin tavanı kalmaz. Bu kadarcık yeter mi acaba?
Evet. Güzel. Güzel. Aferin.
2 dakika daha oldu.
Aa, olabilir.
Aferin.
Gene
Şimdi sıra bende.
evet, sen bize sor
Evet.
O zaman tamam.
çocuğum. He,
O zaman baş soruyu soruyorum.
buyurun.
Benim babamın yaşı, anneannemin yaşı 9, baba benim yaşım da 80 olduğuna göre ve babamınki de ikisinin toplamı olduğuna göre babamın anneannesinin anneannesinin Kaç çocuğu var ve o kaç tane börek veya sarma öldü.
Onun için ona bugünkü bilgisayarların da şeyi beyni yetmez. Onun hesabı zor yapılır.
Kafadan atın beni bulan.
100. Ama bu
Bu Sayın Taylan bu şeye benziyor. Kafamda kaç tane saç var? Ben de derim ki sayda bak.
güzel çekin. <laughs>
Ben de sayda bak derim. Ona benziyor.
Şimdi bir sayı söyle şimdi sen de hadi.
Ya da
Sayı söyleyeyim.
Yeter.
9.
Doğru cevap 5 milyon.
Nasrettin, ben de bir fıkra anlatabilir miyim?
Bir dakika, bu olmadı ki,
Olur.
Küçücük bir.
bunu anlayamadık ki.
Ben anladım, o anladı.
5 milyon kafadaki saç mı?
Hayır, benim sorumun cevabı.
Ben anladım onun cevabı sorusunun. Anneannenin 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 çocuğu kaç?
Ha, evet.
Ben bir fıkra anlatabilir miyim?
Evet.
Sayın kameraman. Nasrettin Hoca bir gün komşudan bir şey istemiş ve
Kazan istemiş.
kazan istemiş. Kazanı komşudan almış. Daha sonra komşu ihtiyacı olduğunda kendi kazanını istemeye geldiğinde içine daha küçük bir kazan koyarak Nasrettin Hoca komşuya iletmiş. Niye iki tane veriyorsunuz? Ben size bir tane vermiştim. Aa, olur mu demiş, sizin kazanınız doğurdu demiş. Komşu da çok sevinerek gitmiş çünkü kazan doğurmuş, iki kazan olmuş. Bir süre sonra, aradan bir zaman geçtikten sonra tekrar Nasrettin Hoca komşudan kazan istemiş ihtiyacı olduğunda.
Aha.
Birkaç gün sonra komşu kazanını almaya gelmiş, yani yemek yapmak için. Hoca hoca benim kazanı verir misin? Alışmış ya kazan habire doğuruyor. Demiş ki Nasrettin Hoca, kazan öldü. Ne diyorsun hoca, kazan ölür mü demiş. Bire komşu demiş. Geçen hafta kazan doğurdu dediğimde hemen ikinciyi alıp gittin, inandın da bugün öldüğüne niçin inanmıyorsun? Doğan elbette ki ölür demiş. Hoş bir fıkra değil mi? Kıssadan hisse.
Evet. Aslında bence onu kandırmıştı Nasrettin Hoca.
Kandırmadı, komşuya ders verdi. Komşu hakkı olmadığı halde ikinci kazanı kazan doğurdu deyince sevinerek aldı gitti. Doğduğuna inanıyorsun da öldüğüne de inanacaksın o zaman. Yani birincisi de saçma, ikincisi de saçma değil mi? Nasrettin Hoca'nın bütün Evet, Nasrettin Hoca'nın bütün fıkralarında hepimizin çıkartacağı dersler vardır.
Evet, çünkü o cansız.
Peki ben de Nasrettin Hoca konusu açılmışken şunu söyleyeyim. Bir gün Nasrettin Hoca gölün kenarına gitmiş. Bir kazan yoğurt varmış. Kazan yoğurdu göle atmış.
Büyük bir göl
Oraları böyle karıştırıyormuş.
karıştırıyor. Sopayla karıştırıyormuş.
Adamın biri hoca hoca demiş. Niye karıştırıyorsun demiş. Demiş ki Nasrettin Hoca biz aynen yoğurt yapar gibi, sütten yoğurt yapar gibi bu göle maya attık.
Maya koyduk.
Olur mu hiç demiş. Ya tutarsa diye cevap vermiş Nasrettin Hoca.
Yani hadi tutmaz ama ya da tutarsa demiş, ne yaparsın o zaman? Yani bir gölün dolusu yoğurt olacak. Değil mi? Çok negatif bakmamak lazım her şeye.
Evet. Çünkü her şeyin olma ihtimali vardır.
Evet. Peki son bir soru ben Mustafa Bey'e soruyorum. Toplu taşım araçları neyi taşır? İki türlü şey taşır. Ne taşır acaba? Bir,
Bir insanları taşır,
iki,
Bitkiler ve hayvanları taşır.
ikincisi de bitki ve hayvanları veya eşyaları taşır.
hayır. Ona yük diyoruz değil mi?
Yük.
Hayır ha, bitkiler yüklere girmiyor sanıyor bizi öğretmen.
Hayır, bitkiler yok zaten canım. Canlıları taşır.
Bitkiler değil.
Ya.
Yük taşır.
Hayır, çanı olan canlıları taşır sadece.
Yük taşır, hayvan taşır, insan taşır.
O zaman yük taşıma araçlarını ben size sayayım hemen.
5 5 5 5.
Kargo, kamyonlar, kamyon, yük gemisi, kargo uçakları ve büyük trenler, kargo trenleri.
5 saniyede sayacaksın hepsini.
İyi günler, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.